Bitlis Göruymak ilçesine bağlı olan Saklı köyü kar altında kaldı ve bu durumu bize aktarmak için sözü Mehmet Efe Dinç'e bırakıyoruz.
Evet, Polat Alemdar. Size Saklı Köyü'nden son durumu kameraman arkadaşımla birlikte aktaracağım.
Peki o elinizdeki ne Mehmet Efe Dinç?
Dün akşam çıkan fırtınada size fırtınayı çekip göstermek istiyorken elimdeki mikrofonum düştü ve kameraman arkadaşımın fikriyle buz ve kardan kendime yeni bir mikrofon yaptım.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi Saklı köyünün durumunu anlatmak istiyoruz.
Öncelikle Saklı Köyü'ndeki bu zor koşulları anlatmadan önce yaz ve kış fark etmeksizin Saklı Köyü'nde yaşamın çok zor olduğunu da söylemek isterim. İşte bu kışta her kış gibi çok kar yağdı ve insanlar çok zorluk çekmekte. İşleri aksamakta ve karın 1 metreye geçmiş olduğu bazı yerlerde insanların ve hayvanların ilerlemekte zorluk çektiğini de söylemek isterim ve sizi tekrar size bırakıyorum.